Şimdi geçenlerde böyle bana bir e, odamdaki dolapları, işte eski eşyaları, dosyaları, kitapları, defterleri ve bunlarla birlikte anı kutularımı da düzenleme gibi bir böyle bir heves gelmişti. Sonra bunları tabii düzenleyip toplarken çok fazla, çok fazla eski şeyle karşılaştım. Ve bir tane defterim vardı. Yani onun varlığını unutmuşum bile. iki bin on beş yılında yazmaya başlamıştım. iki bin on beşten iki bin yirmiye kadar belirli aralıklarla böyle ilk seneler daha böyle iki bin on yediye kadar, yani lise yıllarımda daha yoğun bir şekilde yazdığım, üniversitenin ilk senelerinde artık hani üç dört ayda bir bir şeyler yazdığım bir defter haline gelmiş. Ve oturdum ve bayağı bir okudum. Hepsini okumaya <laughs> kalbim razı gelmedi maalesef. Çünkü bambaşka bir insanım. Yani değiştiğimi biliyordum ama bu kadar değiştiğimi asla fark etmemiştim. Bu kadar farklı düşüncelere, bu kadar farklı duygulara, yani daha doğrusu yine benzer düşünce duygulara sahip birisiyim hala ama bunları yansıtma, bunlarla başa çıkma yöntemlerim o kadar çok değişmiş ki sanki kendi yazdığım şeylerin değil, başka bir insanın yazdığı şeyleri okuyormuş gibi hissettim okurken. Çok değişik hissettirdi. Böyle özellikle şeylerin başında, yani iki bin on beş, iki bin on altı ve iki bin on yedi. Ya bu üç yıldaki benle şu anki benim arasında yani dünyalar kadar fark var. Sonrasında, e, hani bunları falan bakıp ve bayağı büyük bir kısmından, yazılarımdan, yani bu defterden kurtulmadım. Bunları hala saklıyorum ama diğer işte birçok şeyden böyle kurtuldum, temizledim, düzenledim. Ki normalde ben çok istifçi bir insanımdır. Böyle bu tarz şeyleri, e, hiç işte atan, şey yapan birisi değilim ki öyle şeyler saklamışım zaten eskiden. Ha, ben bile şaşırdım yani bunu niye saklamışım diye. Yani inanamayacağınız böyle farklı garip şeyler vardı. Hani eminim o zamanki ben için bir anlamı varmıştır ve hani tutmak istemişim. Ama artık gerçekten böyle şeylerin üzerimde yük olmasını istemiyorum. Birçok şeyi bu yüzden çöpe attım. Böyle daha minimal bir hale getirdim anı kutularımı. Onun dışındaki zaten defterleri, kitapların böyle hepsini attım neredeyse. Teknik olarak baktığımızda bunların hepsini atmış olmam da karakterimin eski benle şu anki ben arasında böyle derin bir uçurum olduğunu gösteriyor. Ben sadece bu tarz böyle anı kutusu vesaire değil, mesela telefonumda da normalde WhatsApp mesajlaşmalarımın yıllarca biriktirirdim. Yani e, arkadaşlarım böyle bana şey derdi, hani arşivciydim gerçekten ve hani bulunması gereken bir şey varsa geçmişe dair onu bulabilecek tek insan benimdir. Çünkü benim e, şeylerimde, mesajlarımda hala duruyordur kesin. Ta ki o da e, belli bir zamana kadardı. İşte geçtiğimiz sene sonlarına doğru bundan da vazgeçtim ve birçok mesajı, birçok grubu sildim, temizledim. Mesela artık öyle bir insan değilim, böyle bir insanım. Yani bende bazı değişiklikler oluyor ve o yüzden böyle bir video çekmek istedim. Ben mesela daha önce de o zaman böyle bir kendime mektup tarzında yazıp bırakmıştım. Bundan ne zaman? Ne kadar oldu okuyalı ya? Bayağı oldu, bir okudum. Ve gerçekten çok farklı hissettiren bir şeydi. O yüzden bunun video halini yapmak istedim. Daha önce de Ecmel Soylu da yapmıştı ve onda da gördüğümde çok hoşuma gitmişti. Sonrasında izlemesi çok şey hissettiriyor, farklı hissettiriyor. O yüzden şimdi bunu yapacağız. Şimdi ilk başta bu bilgilerimin ne kadar değiştiğimin bilgilerini vermemin sebebi şu. Bu videoyu beş yıl sonra izleyen sen. Eğer bu videoyu izlerken <laughs> ne kadar farklıyım işte şu anki halimden, şu anki benle sen arasındaki beklentiler farklıysa, hayatın getirdiği şeylerden veya kendi seçimlerinden dolayı bir şeyleri değiştirmek zorunda kaldıysan ya da bir şeyleri değiştirmek kendin istediysen, yani bu senin kararınla olan bir şeyse, asla şu an konuşan beni işte hayal kırıklığına uğratıyor muyum? İşte onun hayallerini yıktım mı? Ya da işte onun böyle beklentileri vardı, bunu gerçekleştiremedim vesaire diye üzülmene hiç gerek yok. Çünkü gerçekten insan bazen değişmek zorunda kalıyor. Şartlar bunu gerektirdiği durumlar oluyor. Sen yeni birileriyle tanıştıkça, yeni çevrelere girdikçe, yaşınla da beraber büyüdükçe daha farklı bir insan olabiliyorsun. O yüzden hiçbir şekilde yani zaten diğer insanları düşünme ama ben şu anki sürecimde, geçirdiğim o değişim sürecinde en çok geçmişteki kendime acaba haksızlık ediyor muyum? Onun isteklerinin hiçbirini yerine getiremedim. Onun daha farklı hayalleri vardı. İşte onun beklentilerini karşılayamadım. Bir hayal kırıklığı mıyım diye üzülüyordum. Ve hatta e, o lisedeki benim şu anki bana yazdığı mektubu okuduğumda bayağı hüngür hüngür ağlamıştım. Hani orada yazanların hiçbiri olamadığım için, hani o kişiyi hayal kırıklığına uğrattığım için. Ama şu an asla eğer benim burada söylediklerim, söyleyeceklerim ya da ne bileyim şu anki ben benim hayallerimi yaşamıyorsan ve bunu kendin isteyerek yapıyorsan asla kendini kötü hissetme. Demek ki o zaman bunu getirdi sana ve sen de bunu yapmak istiyorsun.
Sana karşı herhangi bir hayal kırıklığım yok bu yüzden. Eğer böyle <laughs> düşünüyorsan yani. Eğer sen kendin isteyerek yapmışsan eminim vardır bir bildiğin diye düşünüyorum. Ve o anki sen nasıl mutlu oluyorsan onu davran. Yani şu anki benim mutluluğunun bir önemi yok. Ben şu an zaten bir şekilde kendimi mutlu etmeye çalışıyorum. O zamanki senin mutluluğu önemli. O zamanki yaşam tarzın önemli. Onu sana bırakıyorum. Yani hiçbir şekilde bir sorumluluk hissetme geçmişine dair. O an nasıl yapmak istiyorsan öyle yap ve öyle yaşa. İlk başta bunu söylemek istedim. İkinci olarak umarım artık bir şeyleri zorunlulukla yapmıyorsundur. Yani yaparken bir şeyleri hiç pişmanlık duymadan yapıyorsundur. Ya da kendini bir şeylere mecbur hissettiğin gibi yaşamıyorsundur hayatı. Kendi istediğin için yaşıyorsundur. Ne bileyim. Nerede yapıyorsun? Nerede yaşıyorsun yani? Nerede çalışıyorsun? Ne olarak <laughs> çalışıyorsun? Hiçbir fikrim yok çünkü bilmiyorum hayatın ne getireceğine dair. Benim de çok fazla bir fikrim <laughs> yok şu an. O yüzden hani umarım şunu yapıyorsundur, bunu yapıyorsundur diyemiyorum. Ama ne yapıyorsan şu an orada e, herhangi bir pişmanlık yaşamadan, herhangi bir mecburiyet hissetmeden yapıyorsundur umarım. Eğer bunu hissediyorsan seni az çok tanıyorum. <laughs> Hayatın boyunca, hayatın boyunca değişmeyen bir özelliğin varsa bu da şu. E, bir şeylere hep geç kalmak. Yani yardım almak için geç kalmak, bir şeyleri değiştirmek için geç kalmak. Hani olayların farkındasındır büyük ihtimalle. Bir şeylerin yanlış gittiğini fark edebiliyorsundur. Hani o farkındalığa sahip birisin, sahip biriyim. Ama bunu düzeltmek için, için adım atmıyorsundur. Hani bunu çok yaşadım. Şimdiye kadar e, gerçekten hayatımdaki büyük sorunlar için bekledim, bekledim. Çok geçer dedim, hallederiz dedim ama hallolmadığını biliyorsun hiçbir zaman bunların. Ve artık böyle son raddeye geldiğinde bir şeyleri değiştirmek için adım attım. Ve her zaman da adım attığımda iyi ki yapmışım, işte her şey şu an çok daha güzel, çok daha iyi dedim. Ve eğer yine aynı şeyleri yaşıyorsan lütfen <laughs> hani boşa geç kalmadan, boşa o süreçleri yaşayıp kendini yıpratmadan en başından adım atmaya, en başından birilerinden yardım istemeye, en başından bir şeyleri değiştirmeye çabala lütfen. Çünkü bunu yapabiliyorsun. Yani bunu yaptığında bir şeylerin değiştiğini şimdiye kadar çok kez şahit oldun ve bundan sonra da bu gerçekleşmeyecek anlamına gelmiyor. O yüzden bunu yap. Lütfen kendine gel. <laughs> Tamam mı?
beş yıl sonraki kendimde ne merak ediyorum? Ne olmasını istiyorum? Şimdi çok fazla böyle aşırı şey konuşmak istemiyorum. Bu konuları konuşmaktan çok hoşlanan birisi değilim ama ya bu tarz üzücü şeyler konuşmak beni rahatsız hissettiriyor. Yani bazı insanları rahatsız, bazı insanlar bunu çok rahat konuşabiliyorlar ama ben bunu çok rahat konuşabilen birisi değilim. Ee, ailemden bahsetmek istiyorum birazcık. Ailemizden. <laughs> Karşımdaki insan şimdi teknik olarak sen bunu izlediğinde ailemiz olmuş olacak. Ailem. Her neyse. Yani şimdiye kadar hiç büyük bir acı yaşamadım. Ee, yani çok fazla, yani yirmi dört yaşıma kadar bu ülkede çok fazla şey gördük. Ben de gördüm. Benle birlikte birçok insan da gördü. İşte çok büyük kayıpların olduğu, çok büyük felaketler gördük. Çok üzüldük. Hani gerçekten çok üzüldüğüm, çok büyük e, moral bozukluklarına girdiğim, yaslara girdiğim zamanlarım da oldu bu konuda. Ama hiçbir zaman tanıdığım, çok sevdiğim, e, çok yakınım olan bir insanın kaybını ve acısını yaşamadım. Ve umarım bu beş yılda da bunu yaşamamışsındır diyorum ve bu konuyu bu kadar, burada kapatıyorum. Bu kadar bununla kapatmak istiyorum <laughs> sadece. Ee, ailemle ilgili tek tek birileri hakkında konuşmayacağım ama tek konuşmak istediğim kişi yeğenim. Yeğenim şu an büyük ihtimalle sekiz ya da dokuz yaşında olmuş olması gerekiyor. Ve şu an benim için çok değerli bir varlık. Çünkü benim gözümde çocuklar çok değerli varlıklar. Çok saflar ve hani e, hayat onları bir şeylere sürüklüyor. Daha önce <laughs> bunu, bunu burada konuşmayacağım. Bir anda izlediğim diziden bahsedecektim ama yani neden şu an izlediğim dizi beş yıl sonraki ben neden bunu merak etsin ki? Suça itilen çocuklardan bahsedecektim. <laughs> Neyse. Merak videoyu ben dışında izleyenler şey yapabilir, bakabilir hani <laughs> bu diziye. Bunu söylememin sebebi beş yıl sonraki kendime. Eğer bir şeyleri unuttuysan, hayatın meşgalesinin gerçekten nelerin getirdiğini hiç belli olmuyor. Belki de e, şu anki düşüncelerini o an düşünemiyor olabilirsin. Bazı yoğunluklarla olabilir, e, bazı yaşanan şeyler olmuş olabilir. Eminim olmuş olabilir yani. Böyle bir şeyler birikip birikip seni değiştirmiş olabilir. Ama sende en çok değişmesini istemediğim şeylerden bir tanesi bu özelliğin ve düşüncelerin. Hani çocuklara karşı yaklaşımın ve bakış açın. Çünkü şunu sana hatırlatmak istiyorum. Sen çocukken hiçbir zaman aradığın ve ihtiyacın olan sevgi ve ilgiyi görmedin. Yani Bunu ailen sana karşı ilgisi, yani bana karşı ilgisizdi vesaire şeklinde onları yargılamak açısından söylemiyorum. Herkes hayatı ilk defa yaşıyor. Annen baban da ilk defa yaşadı. Ben de ilk defa yaşıyorum. Sen de ilk defa yaşıyorsun. O çocuk da ilk defa yaşıyor. Yani herkes bu hayatı ilk defa yaşıyor. O yüzden bazı şeylerde e, ne kadar suçlamak istesen de insanları suçlayamıyorsun. Ama bir şeyleri değiştirebildiğin noktalar olduğunu bu basit şekillerde, hani illa bu maddiyatla verilebilecek bir şey değil, e, manevi bir şekilde de verdiğin karşıdaki kişiye bir destek, onu yalnız hissettirmemek, onu kendi alacağı kararlarda yanında bir destek olarak, yani bunlara müdahale etmenden bahsetmiyorum. Ona destek olarak, ona yol göstererek, onu bir şeylere karşı engelleyerek değil de bir şekilde daha kendi yolunu bulmasını sağlayacak davranışlarla desteklemenin ve bunu daha önce hiç yaşamamış olduğun için ne kadar değerli olabileceğini biliyor olman gerekiyor. Bunu sana sadece hatırlatmak istiyorum. Benim gözümde de hani yanımda bu değeri hissettirebileceğim, bu sevgiyi, bu saygıyı hissettirebileceğim bir birey olarak bir çocuk varken, ki çocuklar da bir bireydir bence. Hani çocuktur deyip e, öylesine yetiştirilmemeleri gerektiğini düşünüyorum. Elinde böyle bir fırsat varken bunu umarım değerlendiriyorsundur. Yani bu özelliğini, en çok bu özelliğini kaybetmeni istemem. Çünkü sana yapılmasını istediğin şeyleri ama bir türlü alamadığın şeyleri ona yapmanı ve sana yapılmasını istemediğin şeylerden de ve maalesef yapılan şeylerden de onu korumanı çok isterim. Umarım bunu hala devam ettiriyorsundur. Öyle. Ve umarım bir yerlerde gerçekten çocuklar için bunu düşünen de birileri hep var olur, hep vardır. Ee, artık yeni gelen neslin bu konularda birazcık daha şey olduğunun farkındayım. Ee, üzerine düşünen, daha e, bu konuda bilinçli bireyler yetiştiğinin de farkındayım. Hani bunu e, şey demek istemiyorum işte, şımarık çocuk yetiştirmek kavramından biraz daha farklı. Sevilmek şımarıklık değildir. Yani sevgi basic bir e, duygudur ve bence bunun her çocuğu hissetmesi gerektiğini düşünüyorum. E, değerli hissedilmek de çok bence temel bir duygudur ve bunu çocukluktan o kişiye aşılamalısınız ki e, ileride o da bir şeylere değer verebilsin, o da bir şeylere karşı saygılı olabilsin. En önemlisi de kendisine karşı bir saygısı ve değeri olduğunu bilsin. Hani hayatın Sadece o, o birey olduğu için sevildiğini bilsin. İlla bir şeylere çabalamak zorunda kalmasın. Bunu söylemek istiyorum. Bu kadar. Bu konu bu kadar. Bunu da kapatıyorum. Bunun dışında çevremdeki bireyler hakkında, arkadaşlık hakkında konuşmak asla istemiyorum. Şimdiye kadar hayatımda olacağına inandığım, olmasını beklediğim ve hani inanmak ve beklemenin dışında hani üzerine hiç düşünmeyip zaten bu insan hayatımda olur dediğim insanların büyük bir kısmı ne beklediğim gibi bir insan çıkıyorlar, çıktılar, ne şu an hayatımdalar. Belki de bundan sonra da şu an var olan insanlardan olmayacaklar. O yüzden hiçbir arkadaşım hakkında yorum yapmak, konuşmak istemiyorum. Şu an yanında kim varsa, kim sana iyi hissettiriyorsa, kimle mutluysan umarım onunla mutlu olmaya devam edersin. Umarım karşına iyi insanlar çıkmıştır bu beş yılda. Umarım e, hiç birilerinden kazık yememişsindir. E, umarım arkadaşların sana e, daha bağlı ve saygılı insanlardır. E, sana değer vermiş insanlardır. Gerçekten değer vermiş insanlardır. Yalan söylememiş insanlardır. Vesaire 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 demek istiyorum. Sadece burada belki e, bahsedebileceğim, hani artık onlar benim arkadaşım kategorisinde sayılmıyorlar. Bence lisede mesela işte lisedeki arkadaşlarım artık o level'ı atladılar. Hani onlar şu an neyse bundan sonra da hep öyle kalarak devam edecek. Çünkü hani on yıl olmuş. on yıl çok büyük bir süre bence. Hani artık o insanlar şu an hayatımda nasıllarsa bundan sonra da öyle devam ederler diye düşünüyorum. Henüz bunu üniversitedeki insanlarla aşmadığım için onlarla ilgili herhangi bir yorumda bulunmayacağım. Aş, aşmışsınızdır, belki aşmamışsınızdır. Bir şey söylemiyorum. <laughs> Benim güvensizliğim peki insanlara karşı, arkadaşlıklarıma karşı ne hale getirdiler bizi. Neyse. Boş ver. Bunların <laughs> bunların hepsini boş ver. Çok merak ettiğim bir şey var. Umarım yapmışsındır. Umarım bu beş yılda. Hazır mısın? Umarım bu beş yılda bir Stray Kids konserine gitmişsindir. Şu an en büyük beklentim bu hayatıma dair, bu beş yıla dair. Tamam mı? Diğer her şeyi boş ver. Akademik hayatınmış, işinmiş, arkadaşlarınmış, aşkınmış, evlendin mi? Nerede yaşıyorsun umurumda değil. Umarım bir Stray Kids konserine gitmişsindir. Bu benim şu an en büyük hedeflerimden bir tanesi. En büyük hayallerimden de bir tanesi. Yani en büyük hayallerimden esas bir tanesi aslında e, Japonya'ya gitmek ama yani hani onu bu beş yılda yapamamış da olabilirsin. Ona tam emin değilim. Ama bir şekilde Stray Kids konserine gitmiş ol lütfen. Git, gitmişsindir herhalde. Umarım gitmişsindir. Gitmediysen de yeter artık. Bir kendine gel. Bir, bir şey yap. Bunun için bir plan yap.
Ama yine de gitmiş ol, tamam mı? Bu beş yılda lütfen. <laughs> Ne olur. Ha bir de bak şimdiye kadar böyle işte hayat sana ne getirdiyse işte ne bileyim değişmiş olabilirsin, şöyle olursun, böyle olabilirsin falan filan dedim ama bunların içerisine Haikyuu bağımlılığın girmiyor. Yani <laughs> bunu, bunu tekrardan bir konuşmamız lazım. <laughs> Çok sıcak oldu, bayılacağım şimdi. Of. Umarım şu an serin bir yerde oturuyorsundur, yaşıyorsundur. Çok sıcak burası. Kriz geçireceğim. Her neyse. Dediğim gibi bunlar Haikyuu için geçerli değil. Haikyuu bu senin e, verdiğin sözlerden bir tanesi hayata dair. Kaç yaşına gelirsen gel Haikyuu'yu aynı şekilde seveceksin ve bağlı kalacaksın. Bu bir zorunluluktur. <laughs> Ama bunu unutmamışsındır umarım. Bir de ben ne çok merak ediyorum biliyor musun? Hala Genshin oynuyor musun? En çok bunu merak et- ediyorum. Yani Stray Kids'ten sonra en çok bunu merak ediyorum. Gerçekten yani hala Genshin oynuyorsan helal olsun, bir dokuz yıldır oynuyorsun demektir. Artık gerçekten bağımlısındır. Belki de artık tedavi alman gerekiyordur bu konuda. Bunu da bir düşün bence. Ee, <laughs> onun dışında da hani Aether ve Lumine kavuştular mı mesela birbirlerine? Mesela Aether neden bize ihanet etmiş? Ya da ihanet etmiş mi gerçekten? Mesela bunu merak ediyorum. Dainsleif playable bir karakter oldu mu? <laughs> Olduysa sen alabildin mi? Ya da belki bak Dainsleif playable bir karakter olana kadar bu oyunu bıraktıysan eminim geri dönmüşsündür eğer playable olduysa. Öyle düşünüyorum. Emin değilim. Aa, bugün Kaveh aldım. Belki bugünü unutmuşsundur. Sana tekrardan hatırlatayım. Bugün aylar sonra Kaveh aldım ve bu benim için çok büyük bir başarıydı. Şimdiye kadar hiçbir karakteri almakta bu kadar zorlanmamıştım bu oyunda. Yani en zor beş yıldız karakterleri bile bir şekilde al, alabilmiştim ama bu dört yıldız karakter için çok çabaladım ve sonunda aldım. Bunun haberini <laughs> vermek istedim sana, sanki senin haberin yokmuş gibi. Bunun dışında ne yapıyor olabilirsin ki? Mesela merak ediyorum gerçekten. Mesela nerede yaşıyorsun? Her yerde yaşıyor olabilirsin. Hani çünkü düşününce şu an kafamda belli bir hayat şeyi yok yani çizelgesi yok. Şöyle işte yurt dışında da olabilirsin. Çok alakasız Türkiye'nin çok saçma sapan bir yerinde de olabilirsin. Yani seninle alakasız bir yerinde olabilirsin.
Ne iş yapıyorsun? Yani doktor, yani doktorsan da doktor doktor bir insan olduğunu düşünmüyorum. Umarım değilsindir. <laughs> Umarım değilsin. Bu senin için, bak belki şeyler için iyi olabilir. Diğer yani çünkü genellikle insanlar benim çalışma prensiplerime karşı iyi bir doktor olabileceğimi söylüyorlar. Ama bu başka insanlar için iyi olabilir ama senin için iyi olmayacağından dolayı umarım öyle bir doktor <laughs> değilsindir. Ama bilmiyorum yani belki psikiyatrist olmuşsundur. Belki çocuk psikiyatristi olmuşsundur. Ya da böyle bir şey. Hani sana iyi hissettirecek bir yerdesindir umarım iş açısından. <laughs> Belki de her şeyi bırakıp bir anda grafik tasarımcı bile olmuş olabilirsin. Ya da bak ek olarak bunu yapıyor da olabilirsin. Ama YouTube'a da devam ediyorsundur. Acaba YouTube'da şu an kaç abonem var? Umarım yüz bindir. <laughs> beş yılda yüz bin abonem olabilir mi? Yani olabilir aslında ama umarım yüz bindir. Benim gerçekten YouTube hani iki bin yirmide o baktığım şeylerde, unuttuysan senin de haberin olsun. Ee, iki bin yirmideki o yazılarımdan bir tanesinde ben hani YouTube açmak istiyorum gibi bir cümle kurmuşum. Ve bunu hani yazıyla ilk defa dile getirmişim ama söylemlerimle daha öncesinde de dile getiriyorum. Yani iki bin yirmiden öncesinde bir şey bu benim için. Böyle bir kameranın karşısına geçip bir şeyler yapmak, konuşmak, etmek, bir şeyler paylaşmak. Hani bu YouTube işini aslında çok uzun zamandır is- istiyorum. Umarım bırakmamışsındır bu kadar istediğim bir şeyi diye düşünüyorum. Ve ne bileyim bir karşılığını falan da alıyorsundur umarım. Çok sıcak. <gasps> Kriz geçireceğim şimdi. Ses gelmesin diye klimayı kapatıyorum. Sonra böyle durmak zorunda kalıyorum. Uf. Neyse. yüz bin abonem vardır umarım. Çok güzel olur. yüz bin abone ne? Çok iyi. Aşırı iyi. En azından benim için çok iyi yani. Benim gibi birisi için. Bayağı iyi. Neyse. Onun dışında evlenmiş misindir? Evlenmemişsindir. Nereye evleneceğim beş yılda ben ya? Benim daha hayatımda hiç kimse yok yani. Nereye evleniyorsun? Ben evleneceğim de önce birini beğeneceğim. Ondan sonra onu tanıyacağım. Ondan sonra ona güveneceğim <laughs> falan. Bunlar için zaten beş yıldan fazlası gerekiyor <laughs> bence benim için. O yüzden evlenmemişsindir diye düşünüyorum. Bir de yani seninle evlenebilmen için ne olması lazım biliyor musun? Senin okuduğun o romantik komedi mangalardan fırlamış bir insana sahip olman gerekiyor. Böyle bir insanı yani bulduysan helal olsun. Tebrik ederim. Ama bulabileceğini çok zannetmiyorum. Büyük ihtimalle kedilerinle tek başına yaşıyorsundur. Kedi, <gasps> kedin var mı? Kedim vardır umarım. <gasps> Çok istiyorum kedimin olmasını. Şu an maalesef olamıyor kedim. Ama belki o zaman olmuştur. Belki kedimle yaşayan yalnız bir insanımdır. <laughs> <laughs> Büyük ihtimalle öyleyimdir. Her neyse. Neredesin? Oy, <laughs> nasıl canım çok acıdı. Neredesin? Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor bilmiyorum. Ama umarım kendini yalnız hissetmiyorsundur. Bu çünkü en büyük korkularından bir tanesi. Yalnız kalmak, yalnız hissetmek, sevilmemek vesaire. Umarım birileri seni seviyordur. Umarım birileri seni yalnız bırakmıyordur. Umarım kendin kendini seviyorsundur. Lütfen kendin kendini seviyor ol. İlk başta bu. En önemlisi bu. Ah, onun dışında bu kadar. Big hug. Yay!